Merhaba, Oyunda Kal'da yine yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Çok güzel mesajlar almaya başladık. Oyunlarımızı oynadığınıza dair, yeni fikirlerle bunları geliştirdiğinize dair. Bunlar bizleri de çok mutlu ediyor ve motivasyonumuzu arttırıyor. Sizler de oyun önerilerinde bulunmak isterseniz bizlere sosyal medya hesaplarımızdan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bugün yine keyifli bir oyun oynayacağız. Önce ellerimizi kalbimizin üzerinde birleştirip kocaman bir çember çiziyoruz. Öne ve arkaya uzattığımızda etrafımızda çarpacak hiçbir şeyin olmadığına dikkat etmeye çalışalım. Evet, bu oyunumuz yine hem zihinsel hem de fiziksel ısınmaya bir örnek oluşturacak oyun. Ben oyun arkadaşım Elif'i sizlerin yanına davet ediyorum.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Elif. Buna benzer bir oyun oynamıştık. Daha önce harfleri yapmadık, sayıları yapmıştık. Bugün harfleri canlandıracağız. Bedenimizle üst bedenimizi, alt bedenimizi, belki sadece bir bölümünü kullanarak, belki hepsini kullanarak, 3 seviyeyi de kullanarak, yani aşağı seviye, orta seviye ve yukarıyı da kullanarak harfleri canlandıracağız. Sırayla yapalım mı? İster misin?
Olur.
Tamam. Önce sen bana bir harf söyle. Ben bunu bedenimle canlandırmaya çalışayım. Sonra ben sana bir harf söyleyeyim.
Tamam. I.
I harfi. <laughs>
İyi olsun bari bir de.
Noktalı ya da şöyle. <laughs> Şimdi ben söyleyeyim.
Tamam.
A harfi.
A. Hmm.
Güzel, çok tatlı. <laughs> Şimdi sen söyle.
Hmm. C.
C harfi. Sadece kollarımla yapayım. Şöyle. Oldu mu?
Öbür taraf değil mi?
Şöyle mi? Bir dakika, kameraya göre. Böyle. <laughs> Sağ sol. Evet, böyle. <laughs> Doğru.
<laughs>
Ben söyleyeyim. P harfi.
P. Hmm. Tamam.
<laughs> Evet, doğru.
<laughs>
Peki.
Hmm. E.
E harfi. Küçük E mi, büyük E mi?
Hangisini istersen.
Tamam. E, işte yerde yapayım şöyle. Oldu mu acaba?
Oldu galiba. <laughs> Bunu biraz daha indirsen.
Şöyle.
<laughs> Evet.
Peki. N harfi.
N.
Küçük N de olabilir, büyük N de olabilir.
Küçük N. Şu olur mu mesela?
Olur tabii. <laughs> Minimalist N.
<laughs> Bir dakika şöyle N ama.
Evet.
Bilmiyorum ya böyle ya böyle. <laughs>
<laughs> İki türlü de kabul. <laughs> Peki ben söylüyorum.
Ben söylüyorum.
Aa, sen söylüyorsun, doğru, pardon. <laughs>
S.
S.
Hadi bakalım.
Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Hah, bir dakika.
Şöyle. Evet, çok güzel.
Oldu mu?
Yok böyle böyle. <laughs> Çok eğlenceli.
Kamerada tabii tam tersi oluyor. <laughs> Peki, bende sıra. J. Jale'nin J'si. <laughs>
<laughs> Oldu mu?
Evet, oldu. <laughs> Söylemek ister misin bir tane daha?
J'yi ters yaptım.
Şöyle, evet. Ay pardon. Ben bir türlü algılayamadım.
Bana da ters mi geldi?
Evet, doğru. <laughs>
İstiyorum. Zor birazcık.
Tamam, deneyelim. <laughs>
K.
K harfi. Şimdi bu tarafa doğru yapacağım, değil mi? Hayır, böyle yapacağım. Hı. Şöyle.
Aa, evet.
Oldu mu?
Dik dur.
Ha.
Aynen.
Ya da
Evet.
daha mı iyi?
Çok güzel oldu.
<laughs> Daha mı iyi? <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Oyunun sonuna doğru çözdüm. <laughs> Ne yapalım? M.
M. Yine minimal bir M oluyor ama.
Aa, güzel. Bir tane benim de M önerim var.
<laughs> Neymiş?
Oldu mu?
W gibi sen. Yo, oldu oldu.
Oldu mu?
Oldu.
<laughs> O kadar yoga yapıyorum.
Evet.
<laughs> Bir işe yarasın.
Evet.
<laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle son olsun.
Tamam, peki bitirelim. Z. <laughs> Yardım edebilirim.
Okey. Bir dakika.
Zorro'nun Z'si.
Şimdi bu şu, hayır, tek başıma yapabiliyorum.
Zor'un Z'si. Yaparsın bence de.
Şu Z.
Evet!
<laughs>
<laughs> Şahane. Belki bir sonraki oyunumuzda iki kişi, belki siz evinizde daha kalabalıksanız kelimelerde yazabiliriz. Gördüğünüz gibi hem fiziksel hem de zihinsel ısınmaya örnek teşkil edecek bir oyun. Biz eğlendik.
Evet.
Umarım siz de oynarken eğlenirsiniz. Dediğim gibi önerileriniz olursa bize mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuzda görüşünceye kadar oyunda kalın. Hoşça kalın.